Değerli bilim insanlarımız, kıymetli hocalarımız, değerli basın mensupları, sözlerimin hemen başında Kahramanmaraş merkezli depremle gelen asrın en büyük felaketinde hayatını kaybeden kırk altı bin yüz dört vatandaşımıza ve aziz milletimize bir kez daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Yeni acılar yaşanmasın diyerek Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın aziz milletimize ilan ettiği Türkiye Ulusal Risk Kalkanı Modeli toplantısının ilkini Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında geçtiğimiz hafta İstanbul'da gerçekleştirmiştik. Bugün de ikinci toplantımızı bilim insanlarımızla, akademisyenlerimizle, çalışma grubu diyeceğimiz tüm fikir adamlarımızla birlikte Gaziantep'imizde düzenliyoruz. Her bir kurulumuz oluşturulurken kendi meslek dallarına ilişkin daha çok orada etkin oldukları ve yeterlilikleriyle daha öne çıktıkları alanlarda belirledik ve kurullarımızın görev alanlarını, risk yönetimi, afet öncesi yapılması gerekenler, afet uyarı sistemleri, afet sonrası yapılacaklar, yeni teknolojiler gibi birçok alanda belirlemiş olduk ve bu kurullarımızla birlikte de her kurulumuzda ilgili bakanlıklarımızdan, kurumlarımızdan arkadaşlarımız da sürece katkı sağlayacaklar. Şimdi müsaadenizle on bir ilimizi gerekse şehirlerimizi afetlere karşı dirençli hale getirebilecek e, kurullarımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Birincisi Destek Hizmetleri ve Sosyal Politikalar Kurulu ve bu kurulda afetlerle e, birlikte afetlerin meydana gelmesinden sonra yürütülmesi gereken en önemli hizmetlerin başında hiç şüphesiz ki arama kurtarma, ilk yardım, gıda ve geçici barınma e, ihtiyaçları geliyor ki e, bu kurulumuzda, AFAD'ımızla, Kızılay'ımızla, e, buradaki hocalarımızın kendi alanındaki görüşleriyle, fikirleriyle birlikte hareket edecek ve e, hem olası risklere karşı bir kalkan oluşturacak hem de yaşadığımız deprem sebebiyle yapılması gereken düzenlemeleri yapıyor olacak. İkinci kurulumuz Deprem ve Yer Bilimleri Kurulu. Bu kurulumuz da aktif fay hatlarının bir bölü yirmi beş bin ölçekten bir bölü bin ölçeğe dijitalleştirilmesine, Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğümüzle birlikteki sahada ilk andan itibaren sağ olsunlar Enerji Bakanlığımız çok etkin bir çalışma yürütüyor hocalarımızla. Buradaki fay hatlarının sahaya bir bölü bin ölçekli işlenmesi ve buradaki Çalışmalara ilişkin e, yerleşime uygun olup olmadığının tespiti, zeminin depremlere karşı güvenli olup olmadığının araştırması ve bu noktadaki tüm hazırlıkları da yine yeni yapılacak konutlara TOKİ'mizde e, yapacağımız konutlara ilişkin bir veriyi de paylaşıyor olacaklar. Üçüncü kurulumuz Hasar Tespit Kurulu ve ülkemizdeki e, sadece Kahramanmaraş'ta değil, e, sadece on bir ilimizde, Hatay'da, Adıyaman'da değil, tüm Türkiye'deki riskli yapı stoğunu afetlere karşı dayanı, dayanıklı olup olmadığının tespitini yapacak. Bir e, reçeteyi yazabilmeniz için hep söylüyoruz bunu, tespiti, teşhisi koymanız gerekiyor ki bu, bu konuda da e, bilim insanlarımızla birlikte Türkiye'deki tüm riskli yapı stoğuna ilişkin e, bir e, tespiti yapacağız ve bu tespiti de e, en kısa zamanda milletimizle paylaşacağız. Tabii bu tespitle birlikte yapılması gerekenleri de ortaya koyacağız ve vatandaşımızla nasıl bu depremde el ele, gönül gönüle e, süreci yönetiyor, yönetiyorsak tüm Türkiye'de de aynı anlayışla yönetiyor olacağız. Enkaz ve Atık Yönetimi Kurulu dördüncü kurulumuz afet sonrasında başta e, yıkıntı atıkları olmak üzere çok sayıda atık türü ortaya çıkmakta ve buradaki atıkların çevreye zarar vermeden çevresel tüm tedbirler alınmak suretiyle geri dönüşüme tabi tutulması, imha edilmesi süreçlerinde çalışmalar yürütecekler. Şehirleri e, İnşa ve İhya Kurulumuz ve afetle birlikte şehirlerimizde meydana gelen tahribatı giderecek. TOKİ'mizin koordinasyonunda geçici ve kalıcı e, konutlar yapacak ve şehrin e, ihyası adına, yeşil alanı adına, sosyal donatıları adına e, şehri yeniden canlandıracak adımları da e, atacak, bilimsel çalışmaları yürütüyor olacak. E, yine altıncı kurulumuz Kentsel ve Kırsal Dönüşüm Kurulumuz. Bu da dirençli şehirlerin inşası adına şehirlerimizi, ülkemizi dirençli hale getirebilmek amacıyla e, başta deprem dönüşümü, kentsel dönüşüm olmak üzere hem Marmara'da hem Ege'de hem ülkemizin seksen bir ilinde e, bu çalışmalara ilişkin bir vizyon ortaya koyacaklar. Öncelikli alanlardan başlamak suretiyle devletimizin tüm destekleriyle birlikte kentsel dönüşüm sürecini, deprem dönüşüm sürecini, sürece dahil olmak isteyen kim varsa herkesin katıldığı anlayışla şeffaf, adaletli bir yönetim sistemiyle e, çalışmaları ortaya koyacak ve şehirlerin özgün kimliğini koruyarak bu süreçleri yürütüyor olacak. Yedinci kurulumuz Mekansal Planlama Kurulumuz ki dört senedir bu çalışmayı bakanlığımız uhdesinde yapıyoruz ve sona geldik.
Bu kurulumuzda Türkiye Ulusal Mekansal Strateji Planı çerçevesinde afetlere duyarlı planlı yaklaşımların, yeni yerleşim yerlerinin doğru zeminde olup olmadığı, buradaki zeminde sıvılaşmanın olup olmadığı, burada hangi teknikle e, yapılaşma yapılması gerektiğine ilişkin e, ihya sürecimize e, yön verecekler ve bu konuda kendi alanındaki yetkin hocalarımız e, katkı sağlayacaklar. Sekizinci kurulumuz Yeni Yapı Teknolojileri Kurulu. Bu da çok önemli bir kurul. E, afet riski bölgelerindeki konutlar başta olmak üzere kamu binaları e, ve diğer binalarımıza ilişkin e, yeni yapım teknolojilerini hem dünyadan hem de ülkemizden e, en son teknolojiyi uygulayacağımız e, deprem izolatörü dahil yeni tüm teknikleri, e, belki bunun içinde işte hocalarımızla istişare ettiğimizde ara elemanların yetiştirilmesi dair tüm süreçleri e, yönetecek ve bu konuda e, bize yön verecek bir anlayışta çalışma e, yürütecekler. E, yine Coğrafi Bilgi Sistemleri ve Akıllı Şehirler Kurulumuz ki e, buradaki süreci de etkin bir şekilde yürütmek, e, ülkemizi iklime dirençli, e, afetlere dirençli hale getirebilmek amacıyla da bir çalışma yürütüyoruz. Deprem zarar, depremden zarar gören illerimiz başta olmak üzere yeniden inşa ve ihya sürecinde teknolojinin tüm imkanlarını da e, E-Devlet bünyesinde e, bir çatı altında toplayacağız ve ilgili tüm e, bakanlıklarımız, e, çalışmalarımız, çalışma gruplarımızın ürettiği verileri de dijital ortamda sahaya yansıtacak ve şehirlerimizi de bu manada akıllı teknolojilerin daha etkin kullanılmasına yönelik adımları atmış olacağız. Bunun için de erken uyarı sistemi de olmak üzere birçok çalışmayı yürütecekler. onuncu e, kurulumuz e, Yeşil İklim Dostu e, Dönüşüm Kurulu. E, burada da afet bölgesindeki yeni şehircilik çalışmalarımızı iklim dostu yeşil dönüşüm vizyonu çerçevesinde sanayideki dönüşümden tutun da e, tarımdaki, turizmdeki tüm dönüşümü içine alacak şekliyle ki burada e, kuraklık da bundan sonraki süreçte ülkemizin, tüm dünyanın en önemli gündem maddesi olacaktır. Kuraklığı gözeteceğimiz, suyumuzu, ürünlerimizi, kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanacağımız anlayışla bu kurulumuzla çalışmalar yapacak ve e, iklim dostu yeşil dönüşümü ülkemizde başta e, deprem bölgesi olmak üzere ülkemizin seksen bir iline uygulayacak altyapıyı ortaya koymuş olacak. on birinci kurulumuz Kentsel ve Kırsal Altyapı Kurulu. Deprem bölgesinde ulaşımdan kanalizasyona, içme suyundan yağmur suyuna, derelerimizin taşkın kotunun, taşkın, taşkın riski altındaki yapılarımızın ki burada D S İ Genel Müdürlüğümüz, Ulaştırma Altyapı Bakanlığımız, e, İller Bankası Genel Müdürlüğümüz gibi birçok yetkin kuruluşumuzu hocalarımızla bir araya getiriyoruz ve hocalarımızla ortak çalışma grubu çerçevesinde e, şehirlerimizin altyapısını da dirençli hale getirecek e, içme suyundan enerjiye kadar tüm yatırımları e, depreme dirençli, afetlere dirençli hale getirecek adımları atıyor olacağız. E, burada iletişim hatları da e, değerlendirilecek ki iletişim hatlarının e, depreme karşı, e, şiddetli depremlere karşı ayakta durabileceği, yeni teknolojilerin kullanılacağı, e, buradaki uydu telefonları, telsiz hatları ve bütün e, iletişimi e, yöneteceğimiz bir anlayışı e, yürütüyor olacak. E, bu çalışmaları da yaparken e, ilgili hangi kurulumuz, kurumumuz, bakanlığımız varsa o da çalışmaya dahil olacak ve bu çalışmayı eş zamanlı bütün bakanlıklarımızla birlikte yürütüyor olacağız. E, on ikinci kurulumuz ki bizim en çok önemsediğimiz kurullarımızdan bir tanesi Tarihi ve Kültürel Miras e, Kurulu. E, tarihimizi korumak zorundayız. Kültürümüzü yeniden canlandırmak zorundayız. Buradaki doğayı, e, buradaki demografik yapıyı, e, kültürel yapıyı yeniden ayağa kaldırabilmek için de tarihi bilmeniz gerekiyor ki burada değerli hocalarımızın görüşlerini aldık. Tarihin bilgisi ışığında, bilimin, e, bilim insanların görüşleri doğrultusunda da e, kültürel ve tarihi e, restorasyonu yapacağız. Buradaki her şehrin kendine has kültürünü koruyacağız. Hatay'daki meclis binamızı, Hatay'daki Ulu, Ulu Camimizi, Hatay'daki Habib bin Necar Camimizi, Hatay'daki demografik yapıyı, kültürel yapıyı koruyarak Adıyaman'da e, Nemrut Dağı'nın hikayesini, Adıyaman'daki Ulu Cami'nin hikayesini, e, Kahramanmaraş'ta bin yıllık geçmişimizin hikayesini de e, tarihi ve kültürel mirasımızı korumak adına kurullarımız çalışacak ve tüm kurullarımıza da önerileri olacak ve bu öneriler doğrultusunda şehrimizin tüm tarihi kültürel zenginliklerini, ecdadımızın e, aziz hatırasına sadık kalarak ihya sürecini yürüteceğiz. on üçüncü kurulumuz ise e, Kriz Yönetimi ve İletişim Kurulu. Afet sürecinde ve sonrasında afetlere karşı eğitim başta olmak üzere okullarımızdaki müfredatta eğitimin e, ve iletişimin e, afet sürecinde yönetimine, insanlarımızın etkin bir şekilde, şeffaf bir şekilde bilgilendirilmesine ilişkin, e, kriz yönetimini başarılı bir şekilde yürütülmesine ilişkin süreci yürütecekler. E, biz hakikaten heyecanlıyız, milletimiz adına heyecanlıyız ve e, buradaki birbirinden kıymetli hocalarımızla birlikte hızlı bir şekilde bu aksiyonu sahada alacağız ve e, Gerek Kahramanmaraş merkezli depremimizde gerekse tüm depremlere karşı e, ülkemizi dirençli hale getirecek ve bir risk kalkanı oluşturacak adımları atma heyecanıyla burada hocalarımızla çalışacağız. Bir ofisimizi İstanbul'a kuracağız, bir ofisimizi de deprem bölgesine kuracağız ve e, buradaki ulusal risk kalkanı ofisleri de hocalarımıza, bilim insanlarımıza hizmet verecekler ve buradan da vatandaşlarımızı detaylı bir şekilde e, bilgilendiriyor olacaklar. Milletimiz müsterih olsun. Biz daha önceki afetlerde Elazığ'da, Malatya'da, Kastamonu'da, Rize'de, Bartın'da, Antalya, Muğla'daki yangınlarda ne yaptıysak bu afette de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, vatandaşlarımıza verdiğimiz sözleri e, bilimin ışığında tutmaya devam edeceğiz. E, kentsel dönüşümle ilgili kararlılığımıza ki iki bin on iki yılında bu sürece başladığımızda bugüne kadar e, hem sosyal konutlarımızla, TOKİ ile yaptığımız sosyal konutlarıyla hem yapı denetim sistemiyle birlikte üç nokta üç milyon konutun dönüşümünü yaptık. E, başta Kahramanmaraş merkezli depremde yaşadığımız on bir ilimiz, ardından Marmara'mız, ardından Ege'miz, ardından ülkemizdeki tüm riskli alanlarda dönüşüm sürecini de yine bilim insanlarımızın ışığında onlarla birlikte yürütüyor olacağız. E, buradaki yapım sürecine başlattık ve dokuz Mart itibariyle yaklaşık otuz dört bin konutumuzun inşa süreci başladı ki bunlar yine bilim insanlarımızla çalıştığımız alanlar. Bundan sonraki süreç bundan önce olduğu gibi yine bilim insanlarımızla birlikte devam edecek ve evlatlarımıza, çocuklarımıza, yavrularımıza güvenlikli ve yine kimlikli şehirlerimizi e, inşasını hızlı bir şekilde e, gerçekleştireceğiz. Ben e, hakikaten e, her bir hocamıza, buraya gelen tüm bilim insanlarımıza bize vermiş oldukları katkıdan dolayı, sürece sağlamış oldukları destekten ötürü e, devletimize, milletimize e, bu manada verdikleri destekten ötürü her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.